Türklerse yüzlerce yıldır tamir gören yamalı bohçaya benzer tahta evlerde oturdu. Bu evler Fatih ve Süleymaniye'nin arka sokaklarında bulunurdu. Abdülhamit döneminde yüzlerce kilise ve sinagog açıldı. İşte o tarihte Avrupa'dan gelen zenginleri ağırlamak için beş yıldızlı bir otel yaptılar. Pera Palas. Pera Palas Rumca Yokuş Sarayı demek. Fransa'dan trene binip Sirkeci'de inen Avrupa Jet Sosyetesi umarız tarih tekrar etmez. Ekonomik iflasını açıklayan Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz seksen bir yılında bütün varlıklarına el konuldu. İğneden ipliğe Yahudi, İtalyan, Ermeni, Fransız tacirler İstanbul'a dolmuştu. Abdülhamit bu kadar borcun üzerine yeni borçlar ekledi. Osmanlı on beş defa büyük borç aldı ama faizini bile ödeyemez olmuştu. Osmanlı'nın hazinesine el koyan Avrupa, bugün İstanbul Erkek Lisesi olan binaya Duyun-u Umumiye'yi yerleştirip borçları tahsil etmeye başladı. Yani hazine ecnebinin yönetimine geçti. Borçlar ödenmedikçe Abdülhamit Avrupalı tefecilere tek eli verdi. Teker teker milli varlıkları kaybettik. Demir yolları, iplik, fındık, pamuk, kömür, tekstil, demir çelik, tuğla ve kireç. Ne iş varsa Avrupalılara satıldı. Haliç ecnebi fabrikalarla doldu. Tarlabaşı Avrupa'dan gelen tüccarların görkemli evleriyle bezendi. Zenginler İstiklal Caddesi ve Sarısellilere yerleşti. Bugün İstanbul'da gördüğümüz şahane binaların çoğu o döneme aittir. Türklerse yüzlerce yıldır tamir gören yamalı bohçaya benzer tahta evlerde oturdu. Bu evler Fatih ve Süleymaniye'nin arka sokaklarında bulunurdu. Abdülhamit döneminde yüzlerce kilise ve